Kıymetli vatandaşlarımız, değerli basın mensupları, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 2023 yılının ikinci yarısına girerken ülkemiz ciddi anlamda bir ekonomik krizle karşı karşıya. Artan hayat pahalılığı, enflasyon sorunu vatandaşlarımızı olumsuz bir şekilde etkilemekte. Bunun yanında özellikle büyük şehirlerde giderek derinleşen bir barınma kriziyle de karşı karşıya kalmış durumdayız. Antalya'mızda bu barınma krizinin en çok hissedildiği şehirlerimizin başında geliyor. Bugün 2023 yılında Ekim ayının başında üniversitelerimiz yeni eğitim yılına başlayacaklar. Buraya gelecek gençlerimizi de bu barınma krizi ciddi anlamda etkileyeceklerdir. Bugün mevcutta vatandaşlarımız mevcut barınma krizi yüzünden oturdukları yerlerden başka yerlere taşınmak zorunda kalıyorlar. Antalya'mızda yaşayan memurlarımız başka yerlere tayinlerini istemek durumunda kalmış durumdalar. Bunun yanı sıra gençlerimiz de bu barınma krizinden ciddi anlamda etkileneceklerdir. Gençlerimizin bu sorunu çözmezsek ya eğitim hayatına başlayamayacaklar ya da başladıkları eğitim hayatına ara vermek durumunda kalacaklardır. Bakın bugün Türkiye'mizde ön lisans ve lisans olmak üzere geçen sene 2 milyon 800 bin, bu sene 900 bin öğrencinin katılımıyla toplam 3 milyon 700 bin öğrencimiz eğitim hayatına başlayacaktır. Bunun yanı sıra bunun karşılığında verilen kredi ve yurtlar kurumundaki yurt kapasitemiz ise 850 bin ile 950 bin arası. Yani her 4 öğrenciye bir yatak düşmek. Şimdi bizim bu sorunu çözebilmemiz için bu artan ekonomik koşullar ve hayat pahalılığında gençlerimize yeterince barınma imkanını vermek zorundayız. Mevcut iktidar Yatak kapasitesini, mevcut sorunu yatak ekleyerek, ranza ekleyerek çözme yoluna gitmiştir. Ve gençlerimize olumsuz koşullarda barınma imkanı vermiştir. Bakın bugün Kredi Yurtlar ve Kurumu'nda kalan öğrencilerimizde tip 6 dedikleri odalarda 6 kişilik bir odadan bahsediyoruz. 6 öğrencimiz orada sıkışık bir odada çalışma masasını koymadan, dolabını, buzdolabını koymadan ortak bir banyo ve tuvaleti kullandıkları toplama kampı gibi bir yerde barınmak zorunda kalıyorlar. Şimdi bu koşullarda kalan belli hapishanelerin koşulları mevcut yurtlarımızdaki bu 6 kişilik yerlerden daha refah, daha konforlu. Biz burada gençlerimizi kaybetmiyoruz. Türkiye'nin geleceğini kaybediyoruz. Bakın, mevcut yurtlarımızın koşullarını iyileştirmeden, kapasitesini arttırmadan biz gençlerimizi sağlıklı bir şekilde geleceğe hazırlayamayız. Antalya'mızda 82 bin tane öğrencimiz eğitim hayatına başlayacak. Antalya'mızdaki yurt kapasitesi ise 18 bin tane. 18 bin tane yatak kapasitesine sahip. Yani her 100 öğrenciye 22 yatak düşüyor. Bunun yanı sıra İstanbul'da ise durum daha da vahim. 1000 öğrenciye 23 tane yatak düşüyor. Şimdi bu koşullarda biz bu öğrencilerimizden nasıl sağlıklı bir eğitim hayatına başlamalarını bekleyebiliriz? Acilen yurtlarımızın açılması gerekiyor. Açılan yurtların da yeterli donanıma sahip olarak sağlıklı koşullarda gençlerimize hizmet vermesi gerekiyor. Biz seçimlerden önce İYİ Parti olarak mevcut yurtların iyileştirilmesini, mevcut yurtların kampüs şekline getirilerek oraların bir yaşam merkezi ve eğitim merkezi haline getirilmesini savunmuştuk. Öğrencilerimize ücretsiz internet verilmesi gerekiyor. Bakın internet bugün bir ekmek su gibi temel bir ihtiyaç haline geldi. Bir lüks ihtiyaç değil, bir temel ihtiyaç artık. Sağlıklı bir şekilde öğrencilerimizin artık beslenmesi gerekiyor. Bugün öğrencilerimize 1250 TL'lik kredi ve burs imkanları sağlanıyor. Geçen sene 1 milyon 400 bin öğrencimiz bu imkanlardan faydalanmışlar. Bunların 500 bin tanesi burs olarak kullanmış. Şimdi burada sizlere sormak istiyorum. 1250 TL ile bir gencimiz bir ayı nasıl tamamlayabilir? Bir haftayı nasıl tamamlayabilir? Basit bir hesap yapalım. Bugün Antalya'mızdan örnek verelim. Buradaki fakültemizde bir yurtta kalan bir öğrencimizin birinci öğününün yemeği 15 TL. İkinci öğünün yemeği 40 TL. Bu öğrencimiz bir simit yese, bir çay içse 15 TL'de o yapıyor. Günde 69 TL, ayda 2070 TL yapıyor. Aldığı 1250 TL temel beslenmesine bile yetmiyor. Temel beslenmeden kastımız minimum, en basit şekilde beslenmesinden kastediyoruz.
İSKİ'nin verilerine göre, Temmuz ayındaki verilerine göre bir öğrencinin sağlıklı bir şekilde beslenmesi için ayda en az 3150 lira harcama yapması gerekiyor. Biz şu anda 1250 TL vererek bu öğrencimizin hayatta kalmasını bekliyoruz. Bakın, bizim Antalya'mızdaki en büyük problemlerden bir tanesi buraya okumaya gelecek gençlerimiz buradaki kayıtlarını yaptıramayacaklar ya da ara vermek zorunda kalacaklar. Öğrencilerimiz bu güzel şehrimizde hayatta kalma mücadelesi verecekler. Televizyonda Survivor programı vardı. Oradakilerden daha çok mücadele etmek zorunda kalacaklar. Hepsinin hayatı şu anda Survivor olmuş durumda. Bizim ivedilikle bu kredi ve burs ücretlerini arttırmamız gerekiyor. Gene örnek verelim. Özel yurdu tercih etse aynı öğrencilerimiz, özel yurt fiyatları 3000 TL ile 15.000 TL arasında değişmekte. O da el yakıyor. Bugün gene basit bir hesap yaparsak biraz önceki 2070 TL'ye öğrencimiz bir de yurt parası ödemek zorunda. Yurt ücretleri 345 TL ile 570 TL arasında. 450 TL'yi ortalama alsak bu öğrencimiz 6,5 TL ulaşım ücreti ödese tek gidiş dönüş 13 TL, 40-60 TL'ye de haftada bir kahve içse bu öğrencimizin aylık gideri 3100 küsürlere geliyor. Yani öğrencimiz kendisine tişört almadan, ayakkabı almadan, kitap almadan, sinemaya gitmeden, sosyalleşmeden bir hayat sürmesini biz ondan bekliyoruz. Bunun karşılığında da biz gençlerimizden nitelikli olmalarını, ülkeye katkıda bulunmalarını bekliyoruz. Biz önce onların bu hayat koşullarını iyileştirmek zorundayız. Bakın, geçen sene 105 bin öğrencimiz maddi olanaksızlıklar yüzünden üniversite hayatına başlayamadı. Şimdi öğrencilerimiz üniversiteye başlayamıyorlar. Başlasalar bile eğitimlerini zar zor sürdürüyorlar. Eğitim dışında her şeye yoğunlaşıyorlar. Üniversiteden mezun olsalar iş bulamıyorlar. İş bulsalar asgari ücretle çalışmak zorunda kalıyorlar. Ve onun yanında aldıkları krediyi de devlet geri ödemelerini istiyor. Bakın, İYİ Parti olarak biz seçimlerden önce de açıklamıştık. Bu kredi borçları ile alakalı biz şunu teklif etmiştik. Öğrencilerimiz zaten mezun olduktan sonra hayatlarını zar zor idame ediyorlar. Öğrencilerimizin bu kredi borçlarını ödeyebilmeleri için sosyal projelerde çalışmalarını teklif ettik. Yani öğrencilerimizin bu kredi borçlarını nakit olarak değil, sosyal projelerde yer alarak Hem topluma faydalı bir şekilde çalışarak bu kredileri geri ödeyebilmelerini söylemiştim. %10'unu bize nakit olarak ödeyecekler devlete, %90'ını da örnek veriyorum matematik öğretmeni mezun olduğu zaman kendi mahallesindeki öğrencilere haftada 2-3 saat matematik dersi verebilir ihtiyacı olan öğrencilere ya da satranç dersi verebilir. Bu şekilde bu borcunu kapatabilir. Hem onun üzerindeki finansal baskıyı alırız, stresi alırız hem de toplumsal dayanışmayı arttırırız. Bakın günümüzde nitelikli bir gelecekteki nitelikli iş gücünü arıyorsak önce bizim gençlerimizin bu sorununu çözmemiz gerekiyor. Özel sektör ve kamu sektörü nitelikli işçi, nitelikli iş gücü bulmaktan şikayet ediyorlar. Bu sorunun çözümü olan gençlerimizin biz hangi sorununu çözebiliyoruz? Bakın bugün %80'i gençlerimizin elverişsiz koşullarda yaşıyor ve besleniyor. Şimdi biz bu gençten nasıl büyük bir bilim adamı olmasını bekleyebiliriz? Nasıl bir nitelikli bir mühendis olmasını bekleyebiliriz? 18 yaşındaki gençlerde PISA sınav sonuçlarında 79 ülke arasında okuduğunu anlama, matematik ve fen bilimlerinde Türkiye OECD ülkelerinin arasında ortalamanın üzerine çıkamamıştır. Bunun yegane sebebi gençlerimizin eğitim dışında yoğunlaşmak zorunda kaldığı şartlar yüzündendir. Bugün hükümet 1.1 trilyonluk ek bir bütçe sunmuştur. Ek bir bütçe geçirmiştir ve vergileri arttırmıştır. Ben size soruyorum, gençlerimiz bu bütçenin neresinde? Barınma sorunu çeken, geçim sorunu çeken gençlerimiz bu bütçenin neresinde? Biz onlara yatırım yapmayacaksak, bizim önceliğimiz gençler değilse bizim önceliğimiz nedir? Sığınmacılar mı nedir? Biz bunları sormak zorundayız. Bakın, Gençlik ve Spor Bakanlığı acilen bir eylem planıyla yurt kapasitesini arttırmak zorunda. Nitelikli yurtlar yaparak gençlerimizi eğitim sisteminin merkezine almak zorundayız. Her 3 senede bir eğitimdeki sınav sistemini değiştirerek biz bu sorunu çözemeyiz. Önce gençlerimize yatırım yapacağız. Onları değerli hissettireceğiz bu sorunu çözebilmemiz için. Bu konuda 2 kişilik, 4 kişilik odaları 6 kişilik yaparak bu sorunlar çözülmez. Biz şu şekilde düşünüyoruz. Birincisi, Gençlik ve Spor Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı acilen bu sorunu çözmek için nitelikli binalar kiralayarak gençlerimize nitelikli yurtlar sağlamak zorundadır.
İkincisi, özel sektör bu konuda teşvik edilmelidir. Özel sektörün fiyatları teşvik edilerek, denetlenerek her bütçeden öğrenciye özel yurtlardan yararlanma imkanı sağlanmalıdır. Aynı zamanda özel yurtlar devlet yurtları gibi denetlenerek ailelerin kendini daha güvende hissetmeleri sağlanmalıdır. Bunun yanında 1250 TL olan kredi ve burs miktarı en az 2500 TL'ye çıkartılmak zorundadır. Biraz önce hesaplamalarda bunları izah ettik. Bunun yanında yurtlarda birçok öğrencimiz yer bulamıyor. Bizler milletvekili olarak her gün telefonlar alıyoruz ailelerden. Öğrencileri bu yurtlara koyabilmek için aracı olmamız isteniyor. Velilerimiz, öğrencilerimiz ciddi bir sorunla karşı karşıya. Yurt bulamayan öğrencilerimize de devletimiz ekstra kira yardımı yapmak zorundadır. Çünkü yurtta kalamadığı için dışarıda daha pahalıya kalmak zorunda kalacak. Bunun yanında mevcut yurtlarımızın biraz önce izah ettiğim gibi şartlarının bir an önce iyileştirilmesi gerekmektedir. Mevcut yurtlarımız gençlerimiz için sağlıksız bir ortam yaratmaktadır. Onların gelişimine, kalkınmasına tam hitap edecek yurt kalitesi şu anda yoktur. Dolayısıyla oradaki şartlar, beslenme şartları, odaların genişliği, internet gibi birçok şey geliştirilmelidir. Bunun yanında yerel seçimler yaklaşıyor. Buradan ben bütün Büyükşehir Belediye Başkan adaylarına sesleniyorum. Toplu taşıma ücretlerinin gençlerimiz için ücretsiz yapılması gerektiğini savunuyorum. Aynı zamanda ekmek, su gibi temel ihtiyaç olan internetin de gençlerimize, üniversite öğrencilerine ücretsiz verilmesi gerektiğini, limitsiz bir şekilde, kotasız bir şekilde ücretsiz verilmesi gerektiğini savunuyoruz. Devletimiz milyonlarca sığınmacıya ev sahipliği yapıyor. Kendi öz evlatlarına mı sahip çıkamayacak devletimiz? Önce kendi gençlerimize çıkacağız ki Türkiye'nin geleceği kurtulsun. Şu anda yer bulamayıp ortada kalan sadece Türk gençliği değildir. Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğidir. Bu konuda yetkili makamları acilen göreve davet ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar. Sağ olun.